Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da telsiz borcumu nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kolay bakiye yazıp yedi bine kısa mesaj göndererek Vodafone yanımda üzerinden güncel telsiz kullanım borcunuzu ücretsiz öğrenebilirsiniz ya mesaj ya da yanımda üzerinden biriken borcunuzu öğrendikten sonra hattınıza T L yükleyerek direkt ödeme yapabilirsiniz. Zaten T L yüklediğinizde e, telsiz borcu için otomatik olarak bakiyenizden düşme gerçekleştirilecektir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Vodafone'da nasıl bakiye, e, telsiz kullanım borcumu bakiye üzerinden öğrenebilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.